Halı yıkama sektöründe kullanabileceğimiz en iyi şampuanlardan bir tanesi diyebilirim. Hatta tek diyebilirim.
Nedir katkılarımız, nelerdir Era yüz on bir olarak sizlere?
Öncelikle müşteri kalitemiz değişti. Ee, işe olan yaklaşımdaki müşterilerin şüpheleri ortadan kalktı. Ee, halıda, halıdaki yumuşaklık, e, renklerdeki canlılık e, açık ara önde gidiyor.
Çok güzel.
Bu da bizim müşteri portföyümüzü ciddi anlamda e, katkı sağlıyor. Her geçen gün büyüyen ailemize Era yüz on bir sayesinde devam ediyoruz.
Ben beş senedir bu halı yıkama işini yapıyorum. beş senedir Era yüz on bir kullanıyorum. Son derece de memnunum. Ee, ürünlerin hepsinde de memnunum yani. Ürünlerin hepsinde çeşit çeşit çeşitlerimiz vardır. Memnunum yani şu ana kadar. Baş...
Bunları duymak çok güzel abi. Allah kolaylık versin diliyorum.
Sağ olasın.
Hayırlı işleriniz olsun inşallah.
Bahçelievler'de özel halı yıkama olarak biz de Era yüz on bire evet diyoruz.
Ee, biz Elbistan'da bir yıllık firmayız. Ee, açıldığımız günden beri Era yüz on bir kullanıyoruz. O kadar fazla şampuan denedik. Başka firmalar numune gönderdi. Era yüz on bir kadar parlaklık, yumuşaklık, temizlik hiçbir firmada gö-, yani hiçbir firmanın ilacında görmedik. Yani çok memnunuz. Hiçbir şekilde değiştirmeyi de istemiyoruz. Artık Era yüz on bir ile devam etmek istiyoruz.
İstanbul e, Paşam Halı Yıkama olarak Era yüz on bir diyoruz.
Era ile aramız nasıl?
Eray'la dördüncü senemize giriyoruz.
O maşallah.
Gayet memnunuz. Halıların parlaklığı olsun, yumuşaklığı olsun. Müşteriler beğeniyor. Şu an Çerkeş'te dört firmayız. En çok müşterimiz sizin sayenizde.